Life in the dream house. Oh yeah. Life in the dream house. Life in the dream house.
Aa, bayıldım. Bu benim her şeyimle müthiş durur.
Devasa bir fermuarla daha da iyi duracağına eminim. Aa, buldum. Yüksek topuklu çizmeler ve bir çift ışıltılı sallanan küpeyle.
Bence kendi butiğini açmalısın Barbie.
Sattığın her şeyden alırım. Elimde olsa bile.
Neden kendi mağazamı açmayayım ki? Pembe ve mükemmel. Sanki burada bizi bekliyormuş. Ah, kader bu.
Sanki böyle bir butik açabilirmiş gibi. Çok saçma bir fikir. Dahiyane bir fikir. Ben neden düşünemedim ki? Tamam işte düşündüm bile. Ben de kendi butiğimi açacağım. Ah. Neyse gidip başka bir yerde bir şeyler yapmam gerekiyor. Hoşçakalın. Cesur düşün, büyük düşün, Barbie'den iyi düşün.
Barbie'den iyi ne var ki?
Ryan, mağazamı kızların dayanılmaz bulduğu şeylerle doldurmalıyım. İşe koyul.
Kızların dayanılmaz bulduğu şeylerle doldurmak. Anladım. Peki sen ne yapacaksın?
Hemen bir iş planı çıkarıp pazar araştırması yapacağım.
Barbie'yi gözetlemeye gideceksin.
Barbie'yi gözetlemeye gideceğim. Pek iş yok galiba, ha?
Daha ilk günümüz. Müşteriler içeri akın edecek değil ya.
Şu kalabalığa bakın.
Raquel, istediğin her şeyi deneyebilirsin.
Ne giymeyeceğime bakınsam daha iyi. Oo, yani ıı, bu hayatımda giydiğim en güzel şey. <gasps> Hemen Ryan'a bir fotoğrafını göndereyim de benim mağazam için tasarımını çalsın. Bunu sadece gülmek için çektim. <gasps> Sonra da rehberimdeki herkese göndermişim.
Aa, olamaz, bekle.
Pekala millet, dinleyin. Bu sudan mağazayı gördünüz. Şimdi gelin de muhteşem moda sarayına göz atın. Dikkat edin de gözlerinizi almasın. <gasps> Neden? Ne?
Ürünün dayanılmaz olmasını istemiştin. Şu resmi ben markalı piknik sepetine bak.
Ama benim özel tasarım gömleğimi mahvetmişsin.
Butiğe gidelim. Gördün mü? Moda hem çok eğlenceli hem de muhtaç arkadaşlara yardımcı oluyor.
Harika kardeşim. Neredeyse Barbie kadar iyi görünüyorsun.
Ah! Bunun siyahı var mı?